Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yirmi altı Ağustos'ta almış olduğum iki bin yirmi üç Muscle Mania serisinden olan aracı açacağız. Açacağımız araç Pontiac Firebird bin dokuz yüz seksen dört model Pontiac Firebird. Bu arada bütün Pontiac araçlarını da dizdim, yani, yani video güzel görünsün diye. Aracımızda ön far detayları yok. Aç, açılıp kapanabilen farlardan yapmışlar. Izgara detaylandırması yok. Pontiac logosu var. Gri ve mavi şeritleri var. Sağ tarafında olduğu gibi gri ve mavi şeritleri var. Hot Wheels amblemi var. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Arka far detayları yok. Arka taraf puding. Oldukça güzel model. Bu aracın normali, normal hali. Bu araç bildiğiniz üzere Knight Rider filminde de vardı. Michael'ın arabasıydı. Önce normal bir kara şimşek olarak devam etti. Ondan sonra sonlara doğru kor-, koruyucu mod, yani süper koruyucu mod kara şimşeğe dönüştü. Evet, bu arada kara şimşek modeli de var. iki bin yirmi iki Screen Time serisinden. Yani film araçlarına ait. Evet. Açmadan önce onları, onu da karşılaştıracağız. Bu arada videosunu çekemediğim Pontiac araçlarını da inceleyeceğiz. İki tane aracı inceleyeceğim. Bir tanesi şu bin dokuz yüz altmış yedi model Pontiac Firebird. Çok eskiden almıştım. Yıpranmıştı. Güzel bir model. Ön far detayları yok. Izgara detaylandırmaları yok. Izgaraları var. Bordo üzerine beyaz şeritler yapılmış. Sol tarafında da aynı. Sol tarafında da direksiyon tarafımız sol tarafta. İç döşemesi siyah. Oldukça güzel bir araba. Arka far detayları yok. Puding. Jantlar mükemmel. Oldukça güzel bir araç. Alt taraf bu şekilde. Hot Wheels logosu bin dokuz yüz altmış yedi Pontiac Firebird dört yüz yazıyor. Sağ ve sol tarafında dört yüz yazıyor. Oldukça güzel bir model. Ve koleksiyonda da çok severek sergiliyorum. İkin, ikinci aracımız Pontiac Firebird bin dokuz yüz yetmiş model Pontiac Firebird. Bunu iki bin yirmi iki yılında almıştım Migros'tan. Fiyatını yirmi T L'ye almıştım. Ve kendisini de çok severek sergiliyorum. iki bin yirmi iki Hot Wheels Dream Garage serisinden beş araçlıktan oluşan bir seri. Rüya Garajı serisinden. Ön far detayları var. Izgara detaylandırmaları var. Ka- kaput tarafında her yarış arabalarında olduğu gibi drag motoru yapmışlar. Oldukça güzel bir araba. Sağ tarafında olduğu gibi sinyal detayları olsun, dekalleri olsun, Whipland, performans gibi karışık dekaller yapılmış araca. Oldukça güzel bir model. Arka sinyalimiz kırmızı. İç döşemesi krom. Soldan direksiyonlu bir araba. Arka tarafta detaylandırmaları falan var. Pontiac logosu. Hot Wheels Legend Legend plakası. Arka far detayları var. Her detayı atlatmadan yapılmış arkadaşlar. Sol tarafında da olduğu gibi dekaller var. Whipland, performans, karışık bilmem neler yapılmış. Dekaller, her şey yapılmış. Ark, arka ve ön sinyal detayları var. Arka sinyaller kırmızı, ön sinyaller turuncu. Oldukça güzel bir model. bin dokuz yüz yetmiş Pontiac Firebird yazıyor altında. Oldukça güzel bir model. Bu bit, bu modeli bit pazarların bit pazarlarında falan görenler varsa kaçırmasın derim. Bit pazarında da satılıyor böyle modeller. Bu, bu yıl ki bu Pontiac Firebird bu yılda da çıktı arkadaşlar. Geçen senenin mavisini mavisi çıktı. Bu yılın mavisi çıktı. Son kezlere doğru mor rengi çıktı. L S Y iki'de görmüştüm Cuma günü. Evet arkadaşlar, bu da uzun kartonet serisinden iki bin yirmi bir yılının Pontiac G T O Jude, Jude modeli. Ön far detayları yok. Izgara detaylandırması var. Kaputunda olduğu gibi sarı kenarlı siyah şeritler yapılmış. Sağ ve sol tarafında Ram Air I V yazıyor. Ve sol tarafında da. Sağ tarafında Hot Wheels logosu, sarı kenarlı siyah şeritler yapılmış.
T Jude T Jude yazıyor. Jude G yazıyor. Arka far detayları yok. Spoilerı mükemmel yapılmış. Sarı sarı ve siyah uyumu muhteşem. Yeşil yeşil rengin üzerine. Harika yapılmış. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araba. Oldukça güzel bir model. Altında şöyle göstereyim. Made in Thailand, Thailand yazıyor. Bazı Hot Wheels'lar Tayland'da üretiliyor. iki bin on Mattel. bin dokuz yüz yetmiş Pontiac Judge G T O Judge modeli. Oldukça güzel model. Bu modeli de görenler varsa kaçırmasın. iki bin yirmi bir yılında almıştım Toy Shop'tan. O zamanlar fiyatlar art, artmadan önce almıştım bunu. İndirimli fiyata almıştım. Uzun kartonet on yedi, on yedi T L almıştım. Oldukça güzel bir model. Modeli de görürseniz kaçırmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu açılışına geçiyoruz. Bu da bin dokuz yüz seksen dört Pontiac Firebird. Bu iki bin yirmi üçün Muscle Mania serisinden bir araç. Birden ona ka-, ona kadar oluşan aracın sekizincisi, sekiz numaralı araç. Arka tarafında G M lisans var, General Motors, yani Chevrolet araçlarında olduğu gibi lisans yapmışlar. Muscle Mania iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç senesine ait. Birden iki yüz elliye kadar oluşan aracın yüz seksen, yüz seksen, yüz seksenincisi. Oldukça güzel model. Evet. Alt taraf beyaz. Kar beyazı yapmışlar araca. Mavi üzerine beyaz uyumu muhteşem. Evet. Aracı açmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Aracımızda Pontiac logosu var. Mavi üzerine gri şeritler yapılmış. Mavi ile gri şeritler yapılmış. Farları açıp kapanabilen tasarımdan. Izgara detayları yok. Sağ tarafında da olduğu gibi Trans, Transam yazıyor plakasında. Yani kapısında. Hot Wheels logosu var. Gri şeritler var. Mavi üzerine gri şeritler yapılmış. Arka far detayları yok. Arka taraf pink. Sol tarafında da aynı, aynı tarafta Hot Wheels logosu. Mavi gri şeritleri var. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç.
Cam tavan iki camla ayrılmış cam tavan yapmışlar. Oldukça güzel bir model. Bu iki bin yirmi üçten bayağı bir araç oldu. Yani kırka yakın araç açtık arkadaşlar. Bu aracın da otuz beşincisi. iki bin yirmi üçten otuz beş tane araç oldu. Bu arada Pajero modelini de aldım. Onu da Cuma günü almıştım. Matchbox'la birlikte. Onun da açılış videosu gelecek. Evet, araç muhteşem. Normal hali. Evet, bu da Knight Rider iki bin yirmi iki yılındaki. Evet, koruyucu mod bu, kara şimşek bu normal hali. Sağ tarafında olduğu gibi tran-, mavi detaylandırmalar, siyah detaylandırmalar. Evet, arka far detayları yok. Arka far detayları var. California Knight yazıyor. Knight Rider filmine ait. Spoiler'ı var. Spoiler yok. İç döşemesi s-, sarı, yani bej rengi. İç döşemesi nardo gri. Cam tavanlar aynı, birebir aynı yapılmış. Bu farklı yapılmış, bu aynı. Bu normal yapılmış. Cam, cam tarafı büyük, cam tarafı biraz daha, biraz, birazcık daha küçük. Koruyucu mod var, koruyucu mod yok. Normal hali ve ka-, filmdeki hali. Oldukça güzel model. Çentikli jantları var. İkisi de seksen dört model bir araç. Evet arkadaşlar, bir Hot Wheels kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılış videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, <clears throat> ayrıca kanala abone olmayı, kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Eğer bu tür Hot Wheels kutu açılışları, Matchbox kutu açılışları, daha fazla içerik videoları istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone olduktan sonra zil bildirim butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki daha fazla içerik ve Hot Wheels kutu açılış videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler. Kanala abone olun.